Detect what you need with its sensors and fulfill what you need even if you do not give a command.
Herkese selamlar. Ben Ayhan Kayan, Trader Kulübü ve Ayhan Kayan YouTube kanallarına hepiniz hoş geldiniz. Geçtiğimiz günlerde bundan on üç gün önce dtec Token airdrop fırsatı ile ilgili bir video yapmıştım. Ee, orada airdrop kazananlar belli oldu. yirmi kişi yirmi beşer dolar kazandı ve bunlardan bazıları da benim takipçimdi. Bu da ayrıca sevindirdi. O videoda da bahsetmiştim. Bu sefer U S D T dağıtılıyor. Sonraki görevlerde ki bu görevlerin bazıları da aynı olacak demiştim. E, dtec token dağıtılacak. dtec token iki bin yirmi dördün başında, e, listelenmiş olacak ve bu tokenlar çok çok değerli bir hale gelebilir. Maliyetsiz bir şekilde bu airdroplara katılmaya devam ediyor olacağız ve ben de size bu videoda bu airdrop'a nasıl katılacağınızı anlatacağım. dtec token'dan zaten geçen videoda bahsetmiştim. Önerim şudur ki YouTube'a girin, dtec token yazın, bizzat projenin arkasındaki insanların, e, projeyi anlattığını göreceksiniz. E, dtec token'ın bu kampanya serisi devam edecek ve toplam yüz elli bin adet dtec token dağıtılacak. Benim bu linkini atacağım. Açıklamalarda da bulabilirsiniz ve yorumlarda da bulabilirsiniz. Bu kampanyada gireceksiniz ve Galxe görevlerini yapan kişiler seksen bin dtec token'ı paylaşıyor olacak. Çok güzel. Peki hocam nasıl gireriz buna? Geçtiğimiz videoda uzun uzun bahsetmiştim. Bu sefer kısaca özetleyeceğim. Galxe arkadaşlar airdrop maliyetsiz bir şekilde token kazanmak isteyenlerin, e, açıkçası hesap açması gereken bir platform. Ne yapmanız gerekiyor? Bir tane merkeziyetsiz cüzdanınızın olması gerekiyor. En çok bilineni MetaMask ki ben MetaMask'ın açmanızı öneririm. Çünkü birçok platform bunu destekliyor. YouTube'a girin ve bir MetaMask cüzdanı nasıl açılır öğrenin. bir iki dakikanızı alacaktır. Sonrasında genelde sosyal medya görevleri oluyor. Topluluk edinmek istiyor projeler. Bu yüzden bir Twitter hesabı, bir Telegram hesabı, mümkünse bir Discord hesabı açmanızı öneririm. YouTube hesabının olduğu da görevler oluyor ki zaten beni YouTube'dan izliyorsunuz. YouTube hesabınız muhakkak ki vardır. Evet, açtınız, girdiniz ve login oldunuz. Cüzdanı bağladınız, login oldunuz. Çok güzel. E, bu görevleri yapmanız için B N B Chain ağında olmanız lazım. E, Smart Chain zaten MetaMask'ta varsayılan olarak geliyor. Ama yoksa Smart Chain nasıl eklemem gerekir diye de, e, bulabilirsiniz. Zaten Galxe hesabınız varsa şu uyarıyı yapayım. Önce arkadaşlar MetaMask cüzdanınızı bağlayın. Sonrasında sosyal medya hesaplarınızı, Twitter'ı, Telegram'ı, işte Discord'u bağlayın. Aynı zamanda ikinci uyarım da şudur ki, e, bu görevleri yaptığınız Telegram, Twitter hesabınız ile, e, buraya bağladığınız Telegram, Twitter hesabı aynı olsun. Bundan dolayı yapamayan çok kişi vardı. Dediğim gibi biz zaten görevleri yapmıştık. Birinci görevimiz arkadaşlar diyor ki, e, Space User'ı takip et diyor. Yani buradan dtec token'ı göreceksiniz. Takip ediyor olacaksınız. Bakın burada unfollow dtec token, no no no, ben following ediyorum. Evet, sonrasında dtec token Twitter hesabını takip edeceksiniz. Biz bu görevi zaten yapmıştık. Sonrasında sizden bir tweet'i retweetlemenizi istiyor. Onu yapalım. Buraya tıkladığınızda zaten ayrı bir pencerede tweet açılıyor olacak. Tweet'e giriyorum ve retweet ediyorum. Çok güzel. Ve bunu kontrol et diyorum. Benim retweet ettiğimi kontrol et diyorum. Bu kontrol olurken diğer göreve geçiyorum. dtec token chat e, Telegram kanalına katılıyor. Ona da tıkladığımda yeni bir pencerede bu Telegram kanalını açıyor. Ona da giriyorum. Altta direkt kanal açılıyor ve join diyorum. Dedim ve bir kontrol et diyorum. dtec e, sitesini ziyaret et diyor. Zaten yeni sekmem de açıktı az önce. Buradan da direkt bir uyarı yapıyor. Önemli değil. Uyarıyı kabul ettim ve girdim. on yedi saniye içinde kontrol yapacak. Tweet'i like'la diyor. Hemen tweet'i like'layalım. Yeni bir pencerede açıldı. Zaten az önce retweet ettiğimiz e, tweet'ti. Sonra dtec token'ın başka tweet'ini de like'lamamı istiyor. Genel olarak zaten sosyal medya görevleri var. Maliyetsiz bir şekilde yapıyoruz. Like'ladım. Ve bir tane daha tweet'i retweet etmemi istiyor. Retweetledim ve kontrol et dedim. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi sadece bir dakikada görevi yaptım ve katıl diyorum solda. Evet arkadaşlar, you have successfully diyor. Yani diyor sen bu işi yaptın diyor. Bu kadar basit arkadaşlar. Yani maliyetsiz bir şekilde airdrop fırsatlarını değerlendirelim. E, ve e, dtec projesinde yakın takip alalım. Çünkü daha dağıtılacak yetmiş bin tane dtec token var. Buralardan maliyetsiz bir şekilde tokenlarımızı alalım. E, videoyu izlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Trader Kulübü e, kanalına ve Ayhan Kayan YouTube kanalına abone olmanızı ve yine Trader Kulübü ve Ayhan Kayan Twitter hesaplarını da takip etmenizi öneririz. Kendinize çok çok iyi bakınız.
Detect what you need with its sensors and fulfill what you need even if you do not give a command.